Sokak çeşmeleri eski zamanların sessiz tanıkları. Mahallelerin kalbinde yer alan hayatın merkezindeydiler. Sabahın ilk ışıklarıyla uyanır, günün telaşına karışırlardı. Çeşmelerin başında toplanırdı mahalle sakinleri. Ellerinde bakraçlar, kovalar, suyun sesiyle buluşulurdu. Gönüllerin birbirine açıldığı samimi anlar, sevgililerin buluştuğu yerlerdi çeşmeler. Paslanmış musluklar, yosun tutmuş taşlar. Bir zamanlar hayat dolu olan o yerler şimdi hüzünle doldu. Zamanın derinliklerinde kaybolmuş ama kalbimizde hep yaşayacak. O eski güzel günlerin hatırası, sokak çeşmeleri.
Doğdum, büyüdüm Çınarlı Çeşmesi, koca bir mahalle Çınarlı Çeşmesi'nin emrinde. Annem anlatırdı çeşmeyi, tarihi çeşme derdi. Çok eski bir çeşme. Bütün herkes suyunu oradan alıyor. Kesilmezdi çok. Diğer çeşmeler kesiliyordu. Diğer çeşmeler kesiliyordu. Orası Çınarlı hiç kesilmiyordu. Halka hizmet ediyordu hep. Seneler boyu ediyordu.
Bandırma'da da Çınarlı Çeşmesi'ne gidiyorduk. 4 tane teneke alıyorduk. Tenekeleri dolduruyorduk. Yarısını getiriyorduk. Gidiyorduk gene yarısını alıyorduk. Yarısını getiriyorduk. 4 tane teneke getiriyorduk eve. Güzel varile döküyorduk. Varilde de kapıyorduk ağzını. Ağzına da bir tane kofa. Ellerimizi orada yıkıyorduk.
Çınarlı Çeşmesi hep eskiden beri bir tarafı acı, bir tarafı tatlı geliyordu yani. Yani kuyu suyu, orada kuyu var. Tabii orada kuyudan geliyordu yani. Depo vardı. Depoya doluyordu kuyudan, ondan sonra çeşmeye akıyordu. Kullanmak için yani, içmek için değil.
Çınar Çeşmesi de çok meşhurdu ama orası bize çok uzak kalırdı. Biz gitmezdik oraya. Biz bu tarafa dönerdik, Aynalı Çeşme'ye. Bir de Arap Çeşmesi vardı.
Çeşmeler tarihe geçti. Yok, sokakta akan bir çeşme yok. Çınarlı'dan başka. Onu da kesmişler gitmeyeli. Alt tarafımda benim ama herhalde hiç bakmamışım akıyor mu akmıyor mu diye.
Yani o zaman bazı su bakırları vardı mesela. Testiler vardı. Eski mesela testi. Toprak testisi. Onlar vardı. Naylon bile yoktu.
Tatlı su ayrıydı. Tatlı su geliyordu suculuğa. Herkes tenekesini alıyordu, bidonunu alıyordu. Buradan sokakta tatlı su dolduruyorduk. At arabasına gelmiyordu. Kamyonla geliyordu. Tankerle herkes gidiyordu, çeşmesini akıtıyordu, evine tatlı su alıyordu.
Kimisi su ağacıyla getiriyordu. Omuzlarında sopa gibi bir su ağacı olur. İki tarafı böyle kofaları girmek için. Onlar hep langır langır getirirler. Biz onlara pek eremedik ama elimizle taşıdık. Annelerimiz öyle taşıyordu çeşmede. Su ağacıyla taşıyorlardı. Sopa gibi bir şeydi. Bakırlar sudan ağır. Kalaylı bakır. Kofalar çıktı, sonra onlardan aldık. Sonra en sonra naylonlar başladı çıkmaya. Bir daha rahat ettik. Onlar çıktı zaten, sular geldi eve.
Onların bir saati günü vardı, su geliyor denirdi. Hemen biz bakırları alıyorduk doğru çeşmeye. Dolduran dolduruyordu, dolduramayan kalıyordu, kesiliyordu gene çeşme. Belirli bir günleri vardı onların.
O zamanlar bir makinelerimiz yoktu, çamaşır, bulaşık makinesi. Evde bulaşık yıkıyorduk.
Suya göre hareket ederdik. Su geldiği zaman su taşırdık. Her yerlerimizi doldururduk. Tuvaletlerimizi yıkarız. Bir tezgahı vardı annemin mutfakta küçücük. Onların üstünü sırf su doldurduk. Bitmesin diye. Ama gene biterdi. Akma suyla şey mi dolar? Taşıma suyla. Ama güzeldi o günler yani. Çok mutluyduk. Şimdi hiç mutlu değiliz. Her şeyimiz var. Ama yok. Mutluluk bitti.
Tesislerimiz vardı, koyuyorduk hani böyle toprak evler o zaman. Koyuyorsun, tesisten soğuk su içiyorsun yani. Bu. Buzdolabı yok, bir şey yok eskiden.
Şimdi hiç çeşmelerin eseri yok, kaldırdılar. Çeşme denen bir şey yok. Kediler, hayvanlar, köpekler içiyordu. Tabii biz de taşıyorduk. Şimdi yarım kilo suyu dışarıdan alıyoruz, tatlı suyu içiyoruz sokakta kaldığım. Yok köşe başında bir çeşme. Kalmadı artık, onlara hayır bilmiyor hayırcılar.
O günün adetti ve çeşmeleri mahallenin ileri gelen yaşlıları, efendime söyleyeyim, hatır içi çeşme yaparlardı. Zengin, ekonomi durumu düzgün olan zenginler yaptırıyordu. Eskiden gelenekler daha farklıydı.
Millet çeşme yaptırıyordu, zengin olanlar şey yapıyordu, sevap yapıyorlardı, hayır yapıyorlardı. Su alıyordular köşelere millet içsin diye. Şimdi öyle bir şey yok.
Nerelerden nerelere.
Yok, kadınlar duruyor, bir de kavga oluyordu tabii, sırayı geçiriyorduk. Onun sırasına geçtiğim zaman kavga oluyordu. Geçmememiz lazımdı.
Çok kavga ediliyordu, çok kavga ediyorlardı. Karakolluk oluyorlardı. He, o onu kafasına geçirir, o onu atar. Kofalar. Kofalar nihayet delinir gelir eve yani kavgada. Yenileriz kofaları.
Çıkıyordu, sen çok doldurdun, senin sıran geldi ya da benim sıramdı ya da sen benim önüme neden geçtin? Ya testiler elimizde, kofalar elimizde, herkesin başına, gözüne, nereye denk gelirse. Çünkü o zaman insanlar gene ne kadar yapsa da gene de çok seviyorduk birbirimizi. O zaman daha güzeldi her şey.
Sıra sen aldım, sen yok çok, sen çok fazla bakır getirdin. Öbürü de sen çok fazla kova getirdin. Yok sendeydi, bendeydi de. Çeşmeye gidenler, genç kızlar o günün devresinde sevgililerle buluşurlardı. Su doldururlardı. Anne baba da zaten merak ederdi. Ya ne kadar, ne kadar çok kaldın ki çeşmede kızım bir saat oldu 2 saat. Anneciğim, çeşme çok kalabalıktı. Sıra beklemek mecburiyetinde. Kız çocuğu da ister o zaman yalan konuşuyordu.
En çok da mahsus derdik ki annelerimize, evde su kalmamış, suyu dökerdik aslında. Evde su kalmamış, mahsus çeşmeye gidelim de sevdiğimiz çocuğu görelim diye. Çeşmenin özelliği en çok oydu zaten.
Su değildi yani meramımız. Testi kırıldı. Öyle yalandı tabii. Çeşme başı bahaneydi.
Kız çocuklar birbirine yardımcı olurdu, konuşurlardı kızlar çocuklarla. Hani biz bunlara şahit olduk tabii.
Ama ne muhabbet ederdik oralarda. Çocuklarla konuşurduk. Eğlenirdik kendi çapımızda. Getirdik suları. Kimi zaman evde su olduğu zaman dökerdik suları tuvaletlere. O sessiz çeşmeye dönerdik. Muhabbet diye. Çok güzel muhabbetlerimiz olurdu çeşme başlarında. Sevgilerimiz gelirdi. Gör, gör.
O çeşmenin ağzı dili olsa da konuşsa çeşme, bütün kızlar, erkekler artık adetti, adetullah'tı. Beğeniyordum ve yani beğenir, hani düğün evi gibi beğeniyorsun. Yok onu beğendin, yok bunu beğendin. Sen onu beğendin, sen bunu beğendin. Sen hiçbir şey deme bak. Ben falanca kıza bakıyorum. Böyle de pazarlıklar yapıyorduk.
Hep öyle yapardık. Kızlarla beraber anlaşırdık. O zamanlar telefonlar yok. Hiçbir haber yok ulaşacağımız çocuklara veya çocuklar kızlara. Ama o çeşme bizim hayalimizdi. Hemen o çeşmeye gider. Biz gittiğimiz zaman çocuklar da orada beklerdi zaten. Suyu koyardık. Su dolardı, kofa dolardı, taşardı. Biz hiç görmezdik.
Herkesin sevgilisi geliyordu. Kızlar konuşuyordular, anlatıyordular. Annelerine de yalan yapıyordular. İşte öyle.
Ha, sevgililer de köşede dur tabii. Onlar da bekliyorlar. Sevgililerini genç kızlar durur zaten çok.
Öyle yaşlılar çok nadir gelir çeşmeye. Gençler gelir anlatır, sohbet ederler. Sevgilileri de köşededir. Acık onlarla konuşurlar, acık ileride. Çeşme başı dedikodu yeridir. Anne kızım nerede? Anne çeşme kalabalıktı. Halbuki konuşuyor öbür tarafta, sıra vera geçiyor. Ondan sonra bir daha anne der, kızım ne kalabalık bu kadar çeşme. Anne azaldı çeşme, çok az akıyor. Sıra bekledik. Yalan. Halbuki çocuklarla konuşuyorlardı. Öyle günlerimiz geldi geçti.
Eski günlerimizi anlatıyoruz onlara hikaye gibi inanmıyorlar. Diyorlar ki öyle, öyle mi olur? Diyor o zaman öyleydi yani. Biz de o topluma göre yapıyorduk yani o zamanlar. Öyle alışmıştık. Şimdi gençler nasıl telefonlarla, internetlerle oynuyorsa o zamanlarda biz de çeşmeyle anlatıyorduk. Çeşmelerle muhabbet ediyorduk, anlatıyorduk onunla arkadaşlarımızla. Hiç bize zor gelmiyordu çeşmeden su taşımak. Alışkın, herkes öyleydi çünkü.
Mümkün mü bir yabancı gelecek, burada kızlara bakacak? Mümkün değil. Karadağ Mahallesi. Karadağ Mahallesi'nde yetişen delikanlılar çok havalı. Bütün kızları anne babasından mesul değil. Kimden mesul? Karadağ Mahallesi'nin kızları, mahallenin delikanlıları gençlerden mesul. Onlar koruyor. Onlar biz koruyorduk.
Mani yok da şey var çeşmeyle ilgili. Mesela bizim, ben kendim İzmirliyim. İzmir'den Bandırma'ya gelin geldim. Bandırma'nın adetini gördüm ve ben şaşırdım. Çok hoşuma gitti. Bizim gençlerimize, gelinlerimize, kızlarımıza kına yakılır. Kına gecesinde. O kına usisi özel çeşmeye gidip çeşmede yıkanır. Evde yıkanmaz. Öyle bir anımız vardır yani. Onu çok severiz. Bütün çalgılar hepsi yanımızda, sadıçlar yanımızda, kalabalık şekilde.
Çeşme başında şeytanlar olur. Çeşme başına 12'den sonra varılmaz. Sahiplenirmiş. Sahipleri olurmuş çeşmenin. İyi değil, değil derlerdi bizim annelerimiz o zamanlar. Bu sizin orada çeşme var hani. Yeşil köşe başında. Orada eskiden bir şeyler çıkıyordu. Mesela cinler, periler korkutuyormuş çeşme başında insanı. Gece 12'den sonra çeşmeye varılmıyor diyor. Annemler öyle diyordu. Korkuyorduk çeşme başına gitme. Ama her çeşmenin sahibi varmış. Çeşme başına gece gidilmezmiş çok.
Mesela ki komşular diyordu ki hadi Ayşen doldur o ibrikleri babanı sularsın diye ben gidiyordum, dolduruyordum, getiriyordum onlara. Ondan sonra.
Şimdiki gençlere mutfaktan kızım su getir diyor. Onu bile getirmiyor.
Eskiden biz giderdik çeşme çeşme su getiriyorduk evlere. Kalbur kalbur su taşıyorduk. Her yerimizi su dolduruyorduk. Su bitecek diye aklımız gidiyordu. Şimdikileri bilmediği için çeşmeden suyu bile bize zorlanıyor getirirken. Çünkü o günleri yaşamadılar, bilmiyorlar.
Şimdi çeşmenin bu tarafına döndürüyor, sıcak akıyor. Bir tarafına döndürüyor, soğuk akıyor. Allah ne kadar güzel. Nerede bulacaksın suyu? Küçük tüplerin üstünde su, sular kaynar, çamaşır yıkarız elde. Leğenlerin içinde. Su biter tam leğenler, çamaşır bitiyor, sular da bitiyor. Tekrar suya.
Açıyorsun çeşmeyi, bak sıcacık su, gel yıka. Nerede böyle rahatlık? Eskiden nerede suyu bulacağın bir bakır su alıyorsun, ancak kendini ısıtıyorsun. <laughs> Bakır suyla ne yapacaksın? Küçücük bakırlar, galvaniz kovalar.
Ama şimdi çeşmeler şaldır şaldır evde akıyor. Banyolar çalışıyor. Tezgahlarımız var musluk başlarında. Eskiden yerde yıkıyorduk şeyde, leğende yıkıyorduk bulaşıklarımızı. Ziyanlıktık. Bakır leğen içine giriyorduk, yıkanıyorduk. Kova koyuyorduk önümüze. Ama şimdi her şeyimiz sosyete oldu. Kendimiz de sosyete olduk.
Susadım çeşmeye, gelmez olaydım. Öyle bak.
Öyle öyle.
<laughs> Yolunda bir tas su içmez olaydım. Yolun düştü köyümüze, gelmez olaydım. Görmez olaydım, görmez olaydım. Güzel yüzünü görmez olaydım.
Ben Çınarlı Mahalleli olarak o Çınarlı Çeşmesi'nin bakımını, elden geçirilmesini özenle tavsiye ediyorum. O eski tarihi canlanmasını ben Çınarlı olarak gönülden istiyorum.
Suyun tabii ki daha kıymetli olduğu için değerli kullanmak lazım. Müsriflik yapmak güzel bir şey değil. Dikkatli kullanılsın. Ölüp ölesiye kullanılan bir şey su. Susuz Allah kimseyi bırakmasın yani.
Vallahi suyumuzu israf etmeyin. Suyumuzun değerini bilin. Susuz kalmak çok zor. Suyun değerini bilin.
Boşuna çeşmeyi akıtmayalım. İsraf yapmayalım. Yarın öbür gün o suyu arayacağız. Afrika'da görün, sudan insanlar susuzluktan ölüyor. Ne demek suya? Su en büyük ihtiyaç. Ekmekten de ileriye. Ekmek olsa ne olacak? Su olmadıktan sonra bir işe yaramaz ki. Her türlü ihtiyaçta su. Başında da su, sonunda da su. Yemek yapacaksın, su lazım. Ellerini yıkayacaksın, su lazım. Banyo yapacaksın, su lazım. Bunun biz değerini bilmezsek ne olur?
Ne olur?
Elimizden geldiği kadar, ne kadar geliyorsa elimizden o kadar tasarruf etmemiz gerekiyor bence.
Sularının kıymetinizi bilin. Sular bir bulunmadık bir nimet. Susuz hayat yok. Başka belgesellerde izliyoruz da ben çok üzülüyorum yani, suları israf etmeyin. Su çok değerli bir şey. Susuz kalırsak çeşmelerde sıra beklersiniz. Evde yemek de yapamazsınız sıra beklerken. Aa, senin düğününde güzel su taşıyacağım. Kalbur kalbur oğlum. Kalbur kalbur ne kadar su değerliymiş demek ki. Şimdi gene değerini bilsinler suyun. Su çok değerli. Boşa akıtmasınlar çeşmelerini.
Sularımızın kıymetini bilelim. Sularımızı boşa akıtmayalım. Su bizim için çok değerli, yaşam kaynağımız. İnşallah yeni nesillerimiz suların kıymetini bilir. Susuz kalmayız.
Suları idareli kullanın. Su kutsaldır. Su olmadı mı hayat olmaz. Susuz hiçbir şey olmaz. Elimizi yüzümüzü bile yıkayamayız. Kokarız, <laughs> leş gibi kokarız su olmadı mı? Nasıl bir saat su gelmiyor da nasıl üzülüyoruz. Oo, tuvalete giremiyoruz mesela. Ne kadar önemli su. Yemeğimizi yapıyoruz, ekmeğimizi yapıyoruz, kendimizi yıkıyoruz, temizliyoruz. Su hayatta en önemli şey su. Allah susuz bırakmasın Cenab-ı Hak kimseyi.